Hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minti'ye kedi nanesi aldım. Acaba Mintik üzerinde işe yarayacak mı? Onu bir deneyeceğim. Vereceği tepkiyi hep beraber görelim istedim. Kediler üzerinde bakalım kedi nanesi gerçekten işe yarıyor mu? Hem de aslı var mı yok mu? Biz de görmüş olacağız. Bu videoda kedi nanesi hakkında veya kedi otu hakkında işte bilmemiz gereken hepsini deneyeceğim Mintik üzerinde ve göstereceğim. O zaman teste başlamadan önce Minti'yi ilk önce tabii ki dışarı alalım ve oyuncağımızı size bir gösterelim nasıl olduğunu. Ondan sonra da Minti'yi içeri alalım. Tepkisine bakalım. Başlayalım mı?
Hazır mısın Mintik?
Bence Mintik ona cevap vermedi. Benim burada niye tutuyorsunuz? Birazdan sen var ya deli olacağım, bir şey göstereceğim sana birazdan. Kafayı bulacağım. Evet, nanemiz bu şekilde. Eşim şey olarak almış bunu.
Biz toz sandık bunu.
Toz zannetmiş ama toz değil bu. Olsun, biz yine de ben bunu şey yapacağım. Nane şekline getirip hem masaya serpiştireceğiz, hem işte oyuncak yapacağız, hem Minti'nin yatağına yapacağız, tırmanma tahtasını uygulayacağız. Birçok şekilde yapacağız ama ilk önce bunu Mintik'le bir karşılaştırmak istiyorum. Oyuncağı şimdi ilkten buraya koydum. Bakalım açtığım zaman direkt fark edecek mi onu?
Hı.
Buyurun hanımefendi. Kesin dedi bununla bir şey var dedi. Ben dedi gelmem. <laughs>
<laughs> Gelsene kızım.
O yüzden Mintik'in keyfini bekleyeceğiz şimdi. Canına çok önem veriyor.
<laughs>
<laughs> Gel, sende 9 tane vardır.
Çok önemsiyor kendini ya.
8 kalır Mintik.
Gözlerini bile temizlemiyor böyle hani çizerim falan diye.
Bak sen bakmayınca gelmeye çalışıyor. Şu an senin oyun oynuyor. Evet, şu an Mintik geldi. Keyfini bekledi. Şu an kokluyor. Şöyle vereyim de tam belli olsun.
Bu arada oyuncak nasıl kokuyor?
Mintik yaladı ama dur koklayayım.
<laughs>
Bir şey değil mi? Hiç kokmuyor ha.
Kokusu yok mu?
Yok gibi bir şey. Ya da ben korona oldum. <laughs> Yok yok.
<laughs>
Kokusu yok.
Allah Allah. <laughs>
Yani ot, yani çok çekersen böyle gerçekten hani nane ot kokuyor bildiğin ya.
Ama Minti'nin hoşuna gitti gibi ya.
Gitti gitti. Dikkatini çekti. Bak şimdi önünden almaya çalışayım, bakayım nasıl bir tepki verecek.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bu normal Minti'nin oyuncağıydı. Biz bunu parçalayacağız şimdi. Ama merak etmeyin, buna dikeceğiz tekrardan. Acaba nasıl masada tepki veriyor diye ona da bakacağız. Masaya serpiştireceğiz ya. Daha güzelini dikeceğiz. Hatta daha güzelini böyle yatağının başına asacağız. Evet, hemen toz haline getirdik bu şekilde. Şöyle masaya bir serpiştireceğim. Sonra Minti'yi atacağız üstüne.
Göreceğiz.
<laughs> Şey, Nusret gibi serpeyim mi? <laughs>
<laughs>
Evet, otumuzu döktük. Hazır. Şimdi Minti'yi içeri alalım. Bakalım nasıl bir tepki verecek, onu da bir görelim.
Yemiyor musun? Gözlerinin rengi değişti lan.
Mintik. Nasıl, güzel mi?
Bak mesela şu an mintik beni kendini sevdirmezdi.
<laughs> Şu an kaçacaktı normalde.
Şu an kaçacaktı. Bak ama şu an sevdiriyor. Bak görüyor musun? Bence işe yaradı bu ha.
Tam olarak ne etkisi vardı ki zaten kedilerde? Böyle etkileri vardı değil mi?
Ha, evet evet. Aslında kedi nanesi kokusu. Kokusunda sıkıntı var. Şimdi bu bunu kokluyor ya.
Hmm.
Kokladığı zaman vücudunda böyle bir mutluluk hormonu var. Bu hormon salgılanıyor. Salgılandığı için de bak bu şekilde sakinleşiyor. Kendini sevdiriyor. Mutlu oluyor. Kafa yapıyor. <laughs> Bak böyle özellikleri var. Ya şimdi şu mintik, bu mintik mi acaba? Emin olabilir misin buna?
Mintik normalde kaç kere oradan kaçıp kaçıp durmuştu yani.
Şu an kaçması lazımdı.
Atlaması lazımdı, kaçması lazımdı.
İmkanı yok.
Sevdiriyor kendini.
Bak cidden diyorum, kendini sevdiriyor yani.
<laughs>
Mintik böyle kendini kolay kolay sevdirmez. Bir sabahları falan sevdirir. Bir de böyle canı isteyince falan da. Bak nadir, onu kokladığı için hemen şey yaptı.
Nadirdir ya.
Etki gösterdi bunda.
Oo.
Bak esniyor.
Biz sürekli alalım ya Mintik'i bundan. <laughs>
Cevap verecek mi acaba?
Mintik. Beğendin mi kızım? Çok da çekme Mintik. <laughs>
Gel seveyim seni, gel. Sen şimdi naneyi yemedin mi Mintik? <laughs> Çok iyi ya.
Nereye gidiyorsun diyor. Sevsene beni diyor. Nereye gidiyorsun diyor.
Tamam, gitmiyorum gitmiyorum. Seviyorum. Sen mutlu mu oldun? Senin hoşuna mı gitti bu? Hadi o zaman bunu bir de tırmanma tahtasına şey yapalım, sürtelim. Bakalım ona nasıl tepki verecek, onu da çekelim. Hemen bunlardan alalım. Şöyle sürtelim. Bak bak hemen geldi yanına. Şöyle alalım. Bunu da sürtelim. Hazır. Oh!
Mintik sen o tırmalar mıydın ya?
Mintik masaj oldu gibi rahatladı ha.
<laughs> Kedi de bu kadar etki yapan bir şey insanda da etki yapıyor mudur acaba?
Yani bazı insanlarda da böyle etki yapıyormuş, evet. Hani kokladığın zaman ya da böyle kokusunu aldığın zaman daha sakin olabiliyormuşsun. Sinirli insanlar için öneriliyor aslında kedi nanesi. Birçok özelliği var ama şimdi yanlış bilgi vermek adına konuşmayayım. Araştırma yaptığımda onu da okumuştum.
Güzel bir şeymiş bu kedinin annesi o zaman.
Kedi nanesi biz her gün çekelim hayatım sana kedi nanesi.
<laughs>
<laughs> Üçümüz bir mintik çeker, bir biz çekeriz. Hoşuna gitti mi?
Mintik. Mintik. Tepkilerini alabilir miyiz senin?
Beğendin mi?
Hı? Evet diyor, beğendim diyor. Oh, sakinleşti. Daha yaramazlık bile yapmıyor bak. Ne kadar uslu duruyor. <laughs> Tahtayı yalıyor. Şimdi sıra geldi Minti'ye bunu oyuncak yapmaya. Biz daha önceden böyle bir topunu yarısını bırakmıştık. Onu bunun içine gömeceğiz. Şu tozlardan da bir kısmını karıştıracağız. Bir kısmını da şey yapacağız. Yatağının içine serpiştireceğiz. Değil mi?
Rahat rahat uyusun bugün.
Rahat rahat uyusun. Bizi de rahat bırak yani. <laughs> Yaramazlık yapmaktan bırak şey yaparsın.
<laughs> Belki bugün uyur.
Bence bugün var ya mışıl mışıl uyuyacak bu.
Bakalım göreceğiz.
Baksana keyifli. Ne kadar güzel. Ben nasıl kendini sevdiriyor, oyunlar yapıyor. Bak bak. <laughs> Bak. Görüyor musun bunu?
Kızım. Çok mu hoşuna gitti senin?
Şimdi buna biz isim koyacağız. Minti'nin yatağının başına asacağız. Yorumlara siz de belirtin ismi. Bunun ismi de o olsun artık. Ve sizden hatıra olsun bize. O zaman biz oyuncak yapımına geçelim. Hemen içini dolduralım. Tekrardan gelelim. Evet, biz oyuncağı yaptık. Şimdi de üstüne de astık bu şekilde. Minti'nin çok uykusu geldi. Onu çok bekletmemek istedik. Güzel oldu mu? Kokla bakalım. Mintik rahat rahat uyursun artık.
Mintiğin gözler gidiyor zaten.
Gözler gidiyor zaten. Bunu da şöyle buralara mı serpelim? Koksun böyle.
Ha. Bence bu kedi nanesi Mintik'ten çok bizim işimize <laughs> yarayacak. Bizi mutlu edecek.
Bu arada bu naneyi siz de torbaya koyup saklayabilirsiniz. Açıkta kalırsa kötü oluyormuş. Ya da özelliği kayboluyor galiba. Genelde hani böyle şeyleri saklarlar ya torbada böyle.
<laughs> Evet.
Benim annem de buzdolabına böyle hep her şeyi poşetleyip koyar. Kumanda komanda poşette filan. Örtü örtüler şeyde. Oradan gelen alışkanlık bizde de. Bunu da biz poşetleyeceğiz şimdi.
İşe de yarıyor ama yani.
Saklayacağız. Aynen tabii ki. Anneler bizim baş tacımız. Son bir duyurumuz daha olacak. Minti'nin Instagram ve TikTok hesapları var. İsterseniz bir günde bir ya da iki günde bir orada yaramazlıklarını paylaşıyoruz. Eğer izlemek isterseniz alta açıklamaya bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bunu bir beğeni atarak bana gösterirseniz çok sevinirim. Hepimiz mutlu oluruz burada Mintik'te. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Şöyle kapatalım.